Merhaba sevgili üç sıfır Podcast dinleyicileri. Ben Nuraya Eminli. Azerbaycan Bakü'den Trio Blockchain Labs ekibinde kriptoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün yine güzel bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümümüzde teknoloji ekosistemine yön veren inovatif girişimlerden biri olan Kapsül Teknoloji Platformu'nu konuşacağız. Onların hackathon süreçlerinden eğitim programlarına, blockchain ve yapay zeka alanındaki e, katkılarından gelecekteki vizyonlarına kadar birçok konuyu ele alacağız. Bu keyifli sohbetimizde bize Kapsül Teknoloji Platformu uzmanı Ali Bey ve Trio Blockchain Labs'ten Tahsin Bey yardımcı olacak. E, Kapsül Teknoloji'nin misyonunu, hackathon süreçlerini ve ekosisteme etkilerini dinleyeceğiz. O zaman hazırsınız, hadi başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nuraya. İyi yayınlar.
Teşekkürler. İlk sorum size Ali Bey. Öncelikle Kapsül Teknoloji Platformu hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz? Kapsül Teknoloji'nin misyonu nedir? Ee, teknoloji ekosistemine nasıl bir katkılar sağlıyorsunuz? Bunlar hakkında konuşabilir misiniz?
Öncelikle merhaba. Dinleyen herkese şimdiden iyi dinlemeler diliyorum. İsmim Ali Osman Günay. Kapsül Teknoloji Platformu'nda çalışıyorum. Ee, Kapsül Teknoloji Platformu hakkında şöyle kısaca bahsedeyim. iki bin on sekiz yılı olması lazım. Ee, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, e, bir belediyeler toplantısında, Belediyeler Birliği toplantısında, e, karşısında bir Türkiye Startup haritasıyla karşılaşıyor. E, bu startup haritasında Konya'daki, e, startup eksikliği gözüne çarpıyor ve bu startup, e, eksikliği ile ilgili nasıl bir aksiyon alınabilir sorusu aslında Kapsül'ün kuruluş gayesini ortaya koyuyor. E, Konya'da o dönemki ekip, e, Kapsül Teknoloji Platformu'nun kurucuları Konya'da, e, startup ekosistemini nasıl geliştirebiliriz sorusu üzerinden harekete geçiyorlar. E, ve aslında temel problemin Konya'daki teknoloji ekosisteminin olmaması veya teknoloji ekosisteminin eksik olmasından, e, kaynaklı olduğu sonucu ortaya çıkıyor. E, burada teknoloji ekosistemini nasıl geliştirebiliriz ki ilerleyen süreçte startup ekosistemi Konya'da daha yaygınlaşsın, daha elle tutulur bir hale gelsin, e, mottosuyla yola çıkıyorlar. E, aslında genel olarak da çok elle tutulur, e, tutarlı bir yöntem. E, teknoloji ekosistemini geliştirmek içinse şehirdeki teknoloji, e, hevesini ortaya çıkarmak ve bunu da teknoloji yarışmalarıyla aslında sağlamak. Buradaki gaye halen, halen geçerli olan gaye de bu.
Teknoloji ekosistemini ortaya çıkarmak için yarışmalara odaklanıyoruz. Burada Teknofest bizim için her zaman ön planda. Eee, şehirde Teknofest farkındalığını ortaya çıkaralım. Buradaki teknoloji alanlarına insanların, öğrencilerin ilgisini ortaya çıkaralım. Bu bilinci genişletelim ve akabinde ekosistem tamamlansın. Maksadımız buydu ve, eee, T üç Vakfı'nın düzenlediği Teknofest aslında gayemizle de çok uygun ilerleyen bir boyuta geldi ki, eee, geçtiğimiz yıl örneğin, eee, finansal teknolojiye de, eee, aslında burada konuşmamızın ana aktörü olan Web üç blockchain teknolojileri de ekosisteme dahil olmaya başladı. Eee, ve biz bu noktadan hareketle, eee, Konya'da bu yapıyı güçlendirmeye, farklı yarışmalarla, farklı etkinliklerle, eee, bu sistemi ayakta tutmaya ve geliştirmeye odaklanmış durumdayız. Kapsül Teknoloji Platformu'nun da aslında misyonu, eee, ve katkılarını bir şekilde kısaca böyle özetlemek mümkün gibi duruyor.
Çok güzel. Peki Tahsin Bey, şimdi size böyle bir soru sorum. Ee, kapsül teknolojinin hackathon süreci nasıl başladı peki? Eğitim aşamasından hackathon sürecine kadar olan bu yolculuğu kısaca bize paylaşabilir misiniz? Hackathon fikri aslında nasıl şekillendi ilk başta?
Evet Nuray'a, aslında Ali Bey onların başladık, başladıkları süreçte e, çok güzel özetledi durumu ama e, bence çok vizyoner bir topluluk olarak e, o platformu ayağa kaldıran e, en başta çalışanları çok büyük bir efor harcıyorlar, çok büyük bir emek harcıyorlar. E, ve Kapsül Teknoloji Platformu sadece bulunduğu yerde, bulunduğu bölge etkisi içerisinde hareket etmeyi e, reddetmiş bir platform. Yani o yüzden dışarıda insanlarla da temas edip e, konunun uzmanı insanlarla bir araya gelerek onlardan aslında eğitim, hackathon ya da e, Kapsül Teknoloji Platformu'nun elinin erişebileceği her şeye e, erişmek için gerekli insanlarla iletişim kuruyorlar. E, biz de Web üç ve blockchain alanında faaliyet yürüten e, bir şirket olarak, bir ekip olarak e, daha öncesinde iki bin yirmi üç yılı sonu e, gibi e, Kapsül Teknoloji Platformu'yla tanıştık kendileriyle. Konya'da bir araya geldik ilk defa. Akabinde e, Teknofest sürecinde de bizim de takımımız olunca hem Antalya'da hem Adana'da Kapsül Teknoloji Platformu'nun ekibiyle yine bir araya geldik. Özellikle e, Emre Bey e, süreçte çok yakından ilgilendi ve orada birlikte neler yapabiliriz kısmına fazlasıyla odaklandığımız için e, Konya'da da blockchain ve Web üç alanında hem hackathon hem de eğitim alanında kapsamlı bir şeyler yapılmadığını tespit ettik. Akabinde e, hızlı bir şekilde aslında bir eğitim programı yapmamız gerektiği, iki bin yirmi dördün sonuna doğru bu programı yapmamız gerektiği, iki bin yirmi beş yılının başına doğru da bir hackathon yapmamız gerektiğini aramızda konuştuk. Aslında tam da plana sadık kaldık. Ben öyle düşünüyorum. Gerçekten iki bin yirmi dördün sonu itibariyle E, Aralık ayında ilk ikisi fiziki Kapsül Teknoloji Platformu'nun harika bir lokasyonu var. Kesinlikle bu podcast'i dinleyen herkesin yolu düştüğünde Kapsül Teknoloji Platformu'na Konya'da bir göz atmasını istiyorum. Bence Türkiye'deki en iyi, e, bir girişim evi desem, e, tabiri caizse yanlış olmaz, bir çalışma alanı, e, harika bir alan. E, orada, e, fiziki eğitimlerimizi tamamladık. Alan çok müsait, çok kullanışlı, gayet güzel. Güzel de bir katılımcı kitlesiyle eğitimlerin işte son üç dört eğitimimizi de online şekilde tamamlayıp, e, süreci hackathon'a taşıdık. E, hackathon'umuz da, e, on beş on altı Şubat'ta bu hafta, e, hackathon'umuzu icra edeceğiz. E, bu süreçte dediğim gibi destek asıl Kapsül Teknoloji Platformu'ndan geldi. Biz gönüllü olarak aslında oraya süreci destek olmak istedik. Çünkü, e, kuruluşundan bu yana gerçekten çok büyük bir çaba, emek ürünü Kapsül Teknoloji Platformu. Ve, e, ben Konya'daki startup açığını da aslında ilk çıkış noktası, e, Başkan Bey'in tespit ettiği gibi de, e, çok da başarılı olacağına inanıyorum açıkçası. E, hackathon sürecinin ardından da Web üç ve blockchain tarafında Kapsül Teknoloji Platformu'yla çalışmalara devam edeceğiz.
Eee, aslında bu, eee, birlikteliğimiz çok güzel bir girişim sebep oldu. Hem eğitim olarak hem hackathon olarak. Peki, eee, eğitimden sonra hackathon süreci hakkında biraz daha detaylı konuşalım. Ben bildiğim kadarıyla hackathon süreci biraz zorlu bir süreç, organizasyonu vesaire. Eee, peki, eee, Ali Bey, siz bu organizasyon aşamaları hakkında, eee, hedefleriniz nelerdir, temel adımlarınız nelerdir? Katılımcıların alacakları eğitim ve mentörlük süreci, süreci eee, hakkında nasıl bir planlama yaptınız? Bunlar hakkında konuşabilir misiniz biraz daha?
Eee, şöyle söyleyeyim, öncelikli olarak, eee, Tahsin'e çok teşekkür ederim bu noktada güzel bilgiler ve güzel dilekleri için ve ek olarak dinleyen herkesin Konya'ya yolu düştüğünde platforma, eee, mutlaka gelmesini istiyorum ben ki kendilerini misafir ederiz burada. İlla ki gelsinler. Bunu ek olarak tırnak içinde belirteyim. Eee, hackathon süreciyle ilgili konuşmam gerekirse, eee, bizim aslında çalışma şeklimiz şuydu. Eee, biz kendimize bir alan belirliyorduk. Bu alan, eee, içerisinde alanında uzman, eee, ulusal çapta yetkin insanlara ulaşmayı hedefliyorduk ve onlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Eee, ama Web üç burada, blockchain Web üç kanadı burada, eee, aslında Türkiye için ya da minimize edeyim Konya için çok taze bir konu ve, eee, gerçekten Tahsin burada, Trio Blockchain burada bizim için çok büyük şans. Çünkü çok kolay bulduk onları. Onlar bizi çok, onlar bizi buldular <laughs> aslında. Beraber çok güzel bir noktada buluştuk ki kendisi çok değerli hemşerim. Tahsin, eee, Konyalı olması burada bizim için çok büyük bir avantaj. Şehir böyle bir değere sahip olduğu için çok şanslı. Eee, o yüzden, eee, blockchain'i biraz daha böyle Türkiye'deki en uzman, belki de ilk on kişiden biri, eee, on kişiden biri olan Tahsin, eee, ve Trio Blockchain ekibiyle birlikte yürütmek bizim için onur ve şeref. Onu özellikle belirteyim. Eee, burada Web üç Blockchain kanadı, eee, gerçekten az önce de söylediğim gibi çok taze konular. Eee, ama bu şöyle bir şans, eee, bizim adımıza. Dünya genelinde aslında arkadan takip ettiğimiz bir konu değil. Çünkü biz burada ağırlıklı olarak savunma sanayi veya donanımsal yazılım işleriyle uğraşan ekiplere, eee, mentörlük veya destek verdiğimiz, eee, noktada olayı ele alırsak aslında biraz daha geriden geliyoruz. Dünyanın gerisinden geliyoruz. Eee, şöyle gerisinden geliyoruz, onlardan çok gerideyiz anlamında değil ama süreci onlar daha yeni başlamış değiller. Biz yeni mazileri bizden daha eski. Ama Web üç blockchain kanadında biraz daha şanslı hissediyoruz kendimizi. Eee, çünkü dünyayla eşlenip gidecekmişiz gibi geliyor. Özellikle ben Konya için söylüyorum bunu. Konya'da bu altyapıyı oluşturmak, e, bu farkındalığı oluşturmak çok kıymetli. Eee, bizle birlikte çalışan Trio ekibinin yanımızda olması, desteğini gerçekten hissetmemiz bizim için çok kıymetli. Eee, ve burada eğitim mentörlük süreçleri, eee, gerçekten Türkiye çapında bir, e, iş yapmaya çalıştık. Yaptık da. Eee, ben sadece burada organizasyonel kanattaydım ama eğitim olarak baktığımızda burada etkinlikler veya, e, online eğitim, yüz yüze eğitim, söyleşi gibi konulara baktığımızda çok kaliteli, çok kayda değer işler gerçekleşti. Eee, şehir için inanılmaz katma değeri yüksek işler oldu. Eee, katılım tatminkar seviyedeydi ama ben çok daha fazla olmasını isterdim. Ben insanları burada elemek isterdim. Ama bu etkinlik bunun, e, çok güzel bir tohumu. E, hackathon süreci bunun çok güzel bir tohumu bizim adımıza. E, bu farkındalığı, bu verimliliği oluşturursak ilerleyen süreçte gerçekten böyle, e, inanılmaz fazla başvuru alıp da içinden gerçekten bu işi, e, hakkıyla yapabilecek insanları, yarışmacıları seçebileceğimiz önümüzdeki yıllar olduğunu hayal ediyorum. Ve şehre, ülkeye inanılmaz katma değer katacak kaliteli işler oluşacağını öngörüyorum. O yüzden, e, tekrar sizin huzurunuzda, e, Trio Blockchain ekibine ve Tahsin'e sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varlar, iyi ki bizimleler.
Eee, ben de aynısını umuyorum. Güzel bir başlangıç oldu ama daha da eee, ilerleteceğinize inanıyorum. Eee, peki Tahsin Bey, şöyle bir soru sorayım. Uzun zamandır blockchain ekosistemindesiniz. Sizin düşüncenizce eee, böyle etkinlikler bu ekosisteme nasıl bir etki yaratacak, nasıl bir katkı sağlayacağınızı umuyorsunuz?
Evet Nuray'cığım, <clears throat> öncelikle e, Ali Bey'e teşekkürlerimi iletiyorum gerçekten. E, iki taraflı karşılıklı bir etkileşim bu. İki taraf da çok gayretli olduğu için harika işler çıkıyor. Bu işler gerçekten e, belirttiği gibi bu işin tohumu olsun. İlerleyen aşamada daha farklı noktalara taşıyacağımıza çok çok eminim. E, ben sürdürülebilir işlerin e, hastasıyım desem yeridir tabiri caizse. Yani ne kadar e, temelden alıp ileri seviyeye taşıdığımız iş varsa bunlardan çok büyük keyif aldık. E, her şey bir tohumla başlar. Daha sonra meyvesini toplarsınız. O yüzden biz de bu sürecin başlangıcında yer almak, bu, bu tarz bir değere sahip olmak, e, böyle bir lokasyonda böyle imkanlara sahip olmak gerçekten çok mutluluk verici. E, ben e, Kapsül Teknoloji Platformu ve benzeri fark etmiyor. İstanbul'da da bunun benzeri, Ankara'da da benzeri örnekleri var ama e, girişim yerlerinde hackathonların, eğitim workshoplarının düzenlenmesinin çok büyük katkısı var. Çünkü geliştiriciler en nihayetinde e, üniversitede öğrendikleri teorik bilgileri e, uygulamada güçlük çekiyorlar. E, yarışma bence kamçılayıcı bir güç. E, neden? E, ucunda bir ödül var. <laughs> Yani en nihayetinde ödülü kapmaya çalışıyorsunuz. Oraya varmak istediğiniz bir hedef var. E, burada birincilik, ikincilik, üçüncülük ya da bir hackathon'a katılmak aynı zamanda e, deneyim açısından artık C V'lere eklenir pozisyona gelmiş. Yani şu hackathon'da şu dereceyi elde ettim diye ben C V'lerde artık görebiliyorum bunu. O yüzden e, hem hackathon kültürü hem Ideathon da bunun içerisinde dahil, fikir yarışmaları da dahil, hem de workshoplar, eğitimler e, bence çok kıymetli. Onun sürecin içerisinde öğrenciler uygulamalı alanları e, yarışarak tadıyorsa bu zihinde kalıcılık yaratıyor. Ve kendi bulunduğu alanıyla ilgili yeniden araştırma, çalışmasını, zaman ayırmasını artırıyor. Ee, en önemlisi ekip çalışması, takım çalışmasının çok büyük bir testi gerçekleşiyor ki yapacağınız bütün teknolojik ilerlemeler, geliştirmeler aslında bir takım çalışmasının ürünüdür. İyi işler yapacağız diyorsak, kafamızı buna koyduysak, e, bizim takım çalışmasını nasıl yapmamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar da deneyim elde edebileceğiniz yerler. İşte e, benim sadece burada eleştireceğim konu ya da öz eleştiri yapacağım diyeyim, ben kendimi de eleştireyim burada. E, bu konular çok İstanbul sınırları içerisinde kalmıştı. E, açıkçası ben Ankara'nın bile yeterli seviyede bir startup ekosistemi ya da girişimcilik ya da bir hackathon, eğitim, workshop alanı olduğunu bile düşünmüyorum. Başkentimiz olmasına rağmen.
Eee, Konya'nın bu tarafta, işte Anadolu'daki bir şehrin buna atılım yapıyor olması ve buralarda yapılıyor olması bence çok çok daha kıymetli. Eee, ben asıl odak noktam eee, Konya gibi bir şehirde, Türkiye'nin en büyük şehirlerinden birinde bunu organize ediyor olmak. Konuyu İstanbul'un da dışına çıkarıp Anadolu'daki ekosisteme eee, bunu taşıyor olmak bence asıl varmak istediğimiz hedef buydu. Biz de o hedefe vardığımız için çok mutluyuz. Umarım bu hafta yapacağımız hackathon sonrasında da çıktısını e, doğru bir şekilde alırsak çok daha keyifli olacak. Hackathon süreci aynı zamanda bu çok değerli ismin de Konya'yı, Kapsül Teknoloji Platformu'nu, onların ekibini de göreceği bir yer olacak. O yüzden ben çok mutluyum. Ee, Anadolu'da da bu tarz hareketlerin, e, hamlelerin yapıldığını görmesi insanları ekstra motive edecektir diye düşünüyorum açıkçası.
Gerçekten başarı kazanacağınıza inanıyorum. Ee, peki son olarak şöyle bir soru yönelteyim. Kapsül teknolojinin geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Özellikle Ali Bey siz, e, blockchain ve yapay zeka alanındaki eğitimler ve hackathonlar vesaire bunların gelecekte, bunlarla ilgili gelecekte planlarınız var mı? Ee, tek-, kapsül teknolojinin bu alanlarda önümüzdeki yıllarda nasıl bir vizyonu olacak? Neler düşünüyorsunuz? Biraz fikrinizi alalım bu konuda.
Kapsül Teknoloji olarak e, az önce de bahsettiğim üzere biz altyapıyı korumaya çalışıyoruz aslında. E, yapay zeka, blockchain veya trendde olan herhangi bir teknolojik gelişme üzerine e, ulusal çapta en yetkin kişilerle biz burada eğitim, etkinlik, süreçler, yarışmalar ilerletmeye çalışıyoruz. Bunu da uzun vadede te- devam ettireceğiz. Ama yaptığımız iş çok uzun vadeli bir iş. Çünkü ııı, tohum atmak sancılı bir süreçtir ve meyve almak aslında o kadar kolay bir işlem değil. Çok uzun vadeli düşünüyoruz. Eee, kısa vadede demoralize olmayacak şekilde sonuçları almasak da görmesek de o motivasyon kırıklığını görmeyeceğim, eee, motivasyon kırıklığını yaşamayacak şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. Eee, bu altyapı oluştuktan sonra bu tohumlar eee, uzun vadede meyve vermeye başlayınca aslında gayemiz gerçekleşiyor. Eee, şöyle anlatmaya çalışayım. Konya'da, şehirde veya belki bu çemberi genişleterek Anadolu'da eee, startuplaşma yolunu açabilirsek bu noktada, eee, bu startuplar bu şehre vergi versin, bu şehrin çocuğunu istihdam etsin, bu şehir bu ülkede belli konularda ön plana çıksın. Çünkü eee, Konya gerçekten eee, Türkiye için önemli bir şehir ve eee, şehrin dinamiklerini teknolojiyle harmanlamaya çalışalım. Bu yönde şirketler kurulsun. Bu şirketler az önce de söylediğim gibi bu şehrin çocuğunu istihdam etsin ki sürdürülebilir bir döngüye erişmiş olalım. Eee, ve ülke çapında ya da uluslararası çapta e, rol model olmaya çalışalım. Vizyonumuz bu gayede ve tekrar üstüne basarak söylüyorum, biz kısa vadede meyve almayacağımızı veya kolay bir meyve toplayamayacağımızı zaten biliyoruz. Uzun vadeli hedefimiz ekosistemi genişletmek, şehre, topluma, ülkeye faydalı katma değeri yüksek işler geliştiren yapılara destek olmak. Maksadımız, uzun vadeli vizyonumuz kısaca bu şekilde.
Çok güzel. Ee, çok teşekkürler bu paylaşımlarınız için. Ve böylece bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Kapsül Teknoloji Platformu'nun misyonunu, hackathon süreçlerini ve teknoloji ekosistemine katkılarını detaylıca konuştuk. Ali Bey ve Tahsin Bey'e değerli paylaşımlar için çok teşekkürler. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Ya da dinleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Eee, bu podcast'te katılma şansını bana verdiğiniz, eee, ve insanlara Konya ile ilgili, tekno-, eee, kapsül teknoloji platformu ile ilgili, eee, amaçlarımızla, dertlerimizle ilgili bilgi verme şansına eriştiğim için, sizlerle aynı anda bu kayıtta yer aldığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ee, o zaman teknoloji dünyasındaki yenilikleri, ilham veren hikayeleri keşfetmeye devam etmek için bizi takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. üç sıfır Podcast'ten bugün bu kadar. Teşekkürler.